Bugün Genç'teyiz. Ee, Genç'te bir çalışma var dediler, altyapı çalışması dediler, kaldırımlar yapılıyor dediler. Biz de dedik ki ya nasıl olmuş da başkan böyle bir şeye cesaret etmiş? Çünkü altyapı bir yerde intihardır aslında bir belediye başkanı için. Kolay bir şey değil. Gelelim yerinde izleyelim dedik. Gördüğünüz gibi Ahmet abi gösterirsin o tarafları. Kaldırım çalışmaları yapılıyor.
Kolay gelsin.
Geçenler selam veriyor bize. Ee, kaldırım çalışmalarını yerinde izleyeceğiz. Bu arada tabii e, başkanımızı da görmek istiyoruz. Ahmet abi dikkat edelim, arabalar gelip gidiyor. Başkanımızla da bir röportaj yapmak istiyoruz. Ee, kendisini göremedik. İnşallah buralardadır. Ee, buraya kadar gelmişken başkanı görmeden, ondan da bir şeyler dinlemeden olmaz. Bu yapılan çalışmaların hikayesi nedir? Onlara bir bakmak istiyoruz açıkçası. Çünkü ben dediğim gibi hani e, Bingöl'ün özeline baktığımız zaman e, en son Serdar Atalay zamanında yapılan bir altyapı çalışması vardı ve Serdar Atalay'a çok ciddi bir e, maliyeti oldu. Bugün başkan bunu nasıl yapıyor onu merak ediyorum. E, tasarruf tedbirleri var. Kaynakları nasıl bulabiliyor onları merak ediyorum. E, yapılan yol çalışmalarında e, teftiş, denetleme var mı? Detaylar inceleniyor mu? Ortaya nasıl bir şey çıkacak? Başkanın fikirleri ne? Bunları merak ediyorum. Belki Ahmet abi sen de bir iki e, röportaj alırsın halktan nasıl karşılıyor onunla ilgili. Bu arada bu yayını Ahmet abi Mazi T V ile beraber yapıyoruz. E, inşallah e, ara ara artık beni de Mazi T V ekranlarında göreceksiniz. Sevmenizi bekliyorum. E, umut ediyorum ki her şey çok güzel olacak. Şimdi e, bir çalışmaların olduğu yere doğru bir gidelim Ahmet abi. İzlerken bir de dedik ki buradan bir röportaj alalım. Bakalım e, çalışanlarımız burayı nasıl görüyor, bu iş nasıl ilerliyor? Bir de onların böyle bir fikirlerini, düşüncelerini alalım. Yanımızda Ömer abi var. Ömer abi, nasılsın?
İyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Ömer abi şimdi buradaki çalışmaların içerisindesin sen de.
Evet.
Beraber çalışıyorsunuz.
Evet.
Ama aynı zamanda sen de bir gençlisin. Doğru mu abi?
Tabii ki. Tabii ki.
Bu çalışmaları nasıl görüyorsun? Nasıl yapılıyor bu çalışmalar? Genç için bir katma değeri var mı bunun? Bana bir açıkla, fikirlerini söyle bana biraz.
Katma değeri bu şekilde var. Tabii ki e, vatandaşa hizmet etmek, bir belediye başkanına hizmet etmek iyi bir şeydir.
Hı hı.
Çalışmak da iyi bir şeydir. E, sonuçta bizim insanlarımız bu yolda yürüyor. Bizim halkımız yolda yürüyoruz. Kardeşlerimiz.
İhtiyaç var mıydı Ömer abi buna?
Var var. Tabii ki ihtiyaç var.
İhtiyaç vardı değil mi?
Tabii ki ihtiyaç vardır.
Çalışmalar şu anda nasıl ilerliyor? Projeye baktığımız zaman ne zaman biter bu çalışmalar?
Proje e, nasıl biter?
Böyle kameraya doğru da dönelim Ömer abi.
<laughs>
<laughs>
Ee, tabii ki biter.
Kısa zamanda biter mi? Ee, çalışmalarınızı, peki çalışmalar titizlikle devam ediyor mu?
Çalışmaya bağlıdır. Yani. Tabii ki.
Kontroller yapılıyor mu?
Yok tabii ki e, belediye kontroller buradadır, demiryolu kontrolleri buradadır.
Hı hı.
Her iki tarafta da buradadır. Sürekli işin üstündedir.
Peki Ömer abi çok teşekkür ediyorum sana.
Ben teşekkür ederim.
Allah razı olsun, bize röportaj verdin.
Eyvallah, kolay gelsin.
Çalışmalarında başarılar diliyorum abi.
Eyvallah, sağ olasın.
Eyvallah. Evet, ee, Ömer abiden de bir röportaj aldık. Duygularını dile getirdi. Başkanı bekliyoruz şimdi. Başkan herhalde çıkar diye düşünüyorum. Bir yerlerde buluruz başkanı. <laughs> İnşallah gelir. Çalışmaları yerinde izliyoruz. Röportajlar almaya çalışıyoruz. Halkın fikirlerini sormaya çalışıyoruz. Bu arada başkanı beklerken başkanı gördüm şu anda. Başkan daireden çıktı. Ahmet abi başkanı çeker misin bir? Seni böyle alabilir miyim? <laughs> Başkanım buraya kadar çağırdık seni, kusura bakma. Hakkını helal et.
Estağfurullah.
Nasılsın başkanım?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Hemen bir mola verelim. Biz başkanım sana bir mikrofon takalım. Ahmet abi bize bir mola şey bir mikrofon ver abi. Evet, başkanımıza mikrofonumuzu da taktık. Şimdi başkanımızla beraber yerinde incelemede bulunalım. Hem de başkanımızla bir röportaj yapmış olalım. Ahmet abi gel ön tarafa. Kaldırım çalışmaları yapıyorsunuz. Bu sizin e, proje vaatlerinize var mıydı?
Evet, vardı.
Peki bunun başlangıç tarihi ne zamandı? Ne zaman başladı? Ne zaman bitecek bu?
Ee, tabii bu çalışmalarımız aslında iki bin yirmi dört yılı içerisinde başladı.
Hı hı.
Bu çalışmalarımızı e, kurumlar arası koordinasyonla işbirliği halinde o muhtevada yapıyoruz.
Hı hı.
E, belediyemiz, Karayolları Bölge Müdürlüğümüz, e, TEDAŞ İl Müdürlüğümüz, Telekom İl Müdürlüğümüz, e, buradaki doğalgaz e, firmamız, e, hepimiz müşterek burada koordinasyon içerisinde el birliğiyle bu işlerimizi şu anda gerçekleştiriyoruz.
Hı hı. Evet. Ya bu sadece belediyenin tek başına yaptığı değil, kurumların organize olma şekliyle ortaya çıkan bir durum, öyle mi başkanım?
Tabii doğrusu da budur. Ee, daha önce burası bizim karayolları kendi ağında bulunmaktaydı.
Hı hı.
Ee, şu anda belediyemize devrediliyor. Bakanlığımız e, şu anda onaylandı.
Hı hı.
Belediyeye geçecek. E, alt detaylarıyla birlikte gerekli protokol yapıldıktan sonra belediyeye devredilecek. Buradaki çalışma e, şu şekilde. E, yaklaşık olarak e, bin üç yüz elli metre uzunluğunda demiryolundan Ediz Köprüsü'ne kadar, evet, e, alt yapısıyla üst yapısıyla yapılabilecek bütün yenilikler, yenilikleriyle e, burada yapmış olduğumuz imalatlar E, yüzeysel suların drenajları, e, kendi e, karayollarının kendi alt temel kazıları, e, doğa, doğalgazın, hayır, e, burası uzun vadeli, en az elli yıl sürecek şekilde uzun vadeli e, tasarlanmış, projelendirilmiş bir e, çalışma.
bin üç yüz elli metre. Çok güzel. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Yani sadece kaldırımı yaptık oldu bitti olmuyor yani. Çok güzel. Hı hı.
E, tabii burada e, üç tane büyük dere geçişimiz var.
Aha.
Yaklaşık olarak yüz yirmi metre köprü şeklinde kutu menfezleri yapılıyor.
Aha.
Bunlar tamamen belediyemizin imkanlarıyla gerçekleştiriliyor. E, bütün
Onu sorayım o zaman başkanım. Belediyenin kendi imkanlarıyla diyorsun ama yani bir kaynak var mı? Bir gencin kendi kaynakları buna yeterli mi?
bizim şu anda tabii kaynak problemimiz noktasında kendi tasarruflarımıza bir iki e, İller Bankası'na gelen hisse gelirlerimizle e, daha önce hazırlamış olduğumuz tedbirlerini aldığımız e, çalışmalarla şu anda paramız Allah'a çok şükür bize yetiyor.
Hı hı. Hı hı. Çok güzel.
E, biz ihale yöntemiyle yapmıyoruz. Tamamen pür emanet dediğimiz kendi imkanlarımızla bunu gerçekleştiriyoruz. E, kendi işçilerimizi çalıştırıyoruz, kendi iş makinalarımızı çalıştırıyoruz.
Hı hı.
Daha önce aldığımız iş makinalarımızı şu anda burada çalıştırıyoruz. E, tamamen
Siz göreve geldikten sonra iş makinesi aldınız mı başkanım?
e, tabii iki tane iş makinesini aldık, bir cenaze arabasını aldık, e, bir binek aracı, e, bir çöp kamyonu. Şu anda otobüsümüz de geldi.
Aa, çok iyi.
Altı tane aracımız bu yıl içerisinde Allah'a çok şükür.
Maşallah. Maşallah. Bu çalışmalarda onların da faydasını görüyoruz tabii ki.
E, araç alımları ki E, tabii bu iş makineleri olmazsa sürekli her şey kiralama yöntemine gittiğinizde daha büyük parasal miktarlar gerekiyor.
Hı hı. Aha.
E, o konuda herhangi bir sıkıntımız kalmadı.
Çok iyi.
Kendi iş makinamız, kamyonlarımızla e, bütün kazı çalışmaları kendimiz yapıyoruz.
Hı hı.
E, yol alt temel kazıları e, reglaj kotuna kadar kendimiz hazırlıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, B S K asfalt çalışmalarını Karayolları Bölge Müdürlüğümüz tarafından gerçekleştiriliyor. E, burada enerji nakil hatlarının deplaseleri var.
Hı hı.
E, onu TEDAŞ İl Müdürlüğümüz tarafından tabii biz de kendilerine yardım ediyoruz.
TEDAŞ giriyor araya.
Her türlü kazı çalışmalarını iş makinalarımızla onlara da destek oluyoruz. E, aynı şekilde Telekom İl Müdürlüğümüz burada e, çok güzel bir çalışmalar e, yapmakta. Onlara da aynı şekilde iş makinalarımızda kendilerine destekte bulunuyoruz.
Hı hı.
Her şeyin içerisinde mutlaka belediyemiz bulun, bulunmakta.
Çok güzel. Burada o zaman şunu görüyorum. Şu ana kadar kurumlar arasında inanılmaz güzel bir uyum var. Bu uyumla beraber ortaya güzel bir iş çıkartıyorsunuz o zaman.
Evet, bu aslında özlenen bir tablo. Kurumlar arası koordinasyonla, yani eş zamanlı olarak bir çalışma gerçekleştiriliyor burada.
Hı hı.
Ee, bunun faydaları şunlardır. Birinin yapmış olduğu işleri bir sonraki senede başkası gelip onları e, bozup atıl duruma düşürmüyor.
Hı hı.
E, el birliğiyle eş zamanlı olarak çalışma yapıldığı takdirde E, bütün imalatlar bir anda gerçekleştiriliyor.
Hı Hı.
Kimin ne eksikliği varsa gidermiş oluyor. Ve bu çok uzun vadeli, modern bir şekilde bütün imalatlar bu şekilde gerçekleştiriliyor.
Çok güzel söylüyorsunuz. Peki ben şeyi merak ettim. Şimdi burada taşları görüyorum. Bu taşlar gençte mi imal ediliyor yoksa dışarıdan mı geliyor başkanım?
Bunlar şu anda Bingöl ilimizde bir firma tarafından şu anda getirilmiş oldukları makineler vasıtasıyla yerinde dökümleri gerçekleştiriliyor.
Hı hı.
Biz bunlarda tabii gerekli basınç testleri, testleri, aşınma testi, dona karşı testleri, bütün testleri yapıldı.
Hı hı.
sekiz santim kalınlığında, otuza otuz ebatında, on beşe otuz e, ebatlarında kaldırım çalışmalarımız için malzeme sürekli üretiliyor.
O zaman bu uzun vadede de dayanıklı bir malzeme midir?
Tabii bu testleri onun için yapıyoruz.
Yani çünkü o kar yağıyor, güneş vuruyor vesaire, bunlara karşı da bir dayanıklılığı var.
Evet. Yani iklim şartlarımıza göre, buranın yapısına göre bütün testleri gerçekleştirildi.
Hı hı.
Test sonuçları alındı. Ondan sonra üretimleri gerçekleştirildi. Şu anda sürekli üretimi devam etmekte, yeterli derecede üretimler yapılmakta.
Hı hı.
İnşallah Eylül ayının sonuna kadar da yolumuzu bitirecek şekilde tamamlıyoruz.
Aa, çok güzel. Çok kısa bir sürede bitecek o zaman.
İnşallah.
Hadi hayırlısı.
Burada tabii şu vardır, ee, okulların açılmasıyla birlikte yağmurlar gelmeden önce mutlaka bitirmemiz gerekiyor.
Kalkmak lazım, evet. Çok güzel.
Ee, yaklaşık olarak şu anda yüz beş metre menfez e, imalatlarımız, yani köprü halkımızın bildiği dilde köprü imalatlarımız gerçekleştirildi.
Hı hı. Hı hı.
Son yirmi yirmi beş metresi kaldı. Şu anda kazı çalışmaları yapıldı. Grobetonu atılıyor. İnşallah bir hafta içerisinde orası da tamamlanacak.
Müthişsiniz.
Üç dere, dere yatağı, taşkın dere geçişleri burada e, kurumumuz tarafından tamamen gerçekleştiriliyor.
Peki bu çalışma esnasında aksaklıklarla karşılaşmıyor musunuz başkanım?
Tabii aksaklıklarımı altyapı e, süre e, altyapı çalışmaları riskli bir iş biliyorsunuz.
Evet. Aslında onu da soracağım şimdi.
Bir
Altyapıya siz nasıl cesaretle giriyorsunuz başkanım?
e, altyapı belediyelerinin hiçbir zaman e, girmeyi istemedikleri, yapmayı istemedikleri bir durum.
Değil mi? Hı hı.
Biraz nankör imalatlar, her şeyi yerin altında yapıyorsunuz, pek kimse görmüyor.
Evet. <laughs> Evet. Evet.
Ee, diğer imalatlara göre altyapı biraz e, nankör bir durum.
Evet.
Onun için yapmış olduklarınız işlerinizi e, önemli olan doğrusunu yapmak.
E çekinmediniz mi peki bundan? Çekinmiyor musunuz başkanım?
Yarın öbür gün halkın güzel bir şekilde kullanabileceği bir cadde olsun, altyapısı olsun, e, telekom e, hizmetlerini alabilsin, enerji hizmetlerini mükemmel bir şekilde alabilsin.
Hı hı.
Kaldırımlarımızda halkımız rahat bir şekilde yürüsün. Yağmur yağdığında güzelse suların drenajları güzel bir şekilde çalışsın. Şu anda son derece modern bir drenaj sistemi döşenmiş.
Hı hı. Çok güzel.
Belki görüyorsunuz yan taraflarda ızgaraları var.
Evet. Hı hı.
Izgaralar vasıtasıyla kılçık bağlantılarıyla ana hattımız ana caddenin ortasında geçmekte. İnşallah yağmur sularında hiçbir problem olmayacak şekilde e, yolumuz güzel bir şekilde bir e, halkımıza hizmet verecek.
Müthiş. O zaman anlıyoruz ki bunlar seçim çalışması değil, bunlar topluma hizmet başkanım. Doğru mudur?
Yani e, biz seçim çalışması olarak hiçbir zaman zaten düşünmüyoruz.
Hı hı.
Önemli olan doğrusunu yapmak, tekniğine uygunu yapmak, ihtiyaç olan işleri yapmak ve halkımıza uzun vadeli, sürdürülebilir modern e, hizmetleri sunabilmektir. Yoksa e, seçimler sürekli her beş yılda olacak e, ve her beş yılda olan seçimlerde seçime göre kendimizi ayarlamıyoruz.
Eyvallah. Peki başkanım, ben bir şey gördüm. Büyük bir eksiklik gördüm burada. Şimdi yollar yapılıyor ama ben burada engelli yolu göremiyorum.
E, Tabii e, bu kaldırım çalışmalarımız bittikten sonra e, kendi gerekli sıkıştırma e, son şekilleri verildikten sonra, dolguları da derz dolguları yapıldıktan sonra engeli bantlarımız e, kaldırımın içerisinde tabii bant olarak döşenecektir.
Engelli taşları döşenmiyorum başkanım. Hı hı. Hı hı. Ha, bunlar bant olarak geçiyor ya. Peki bu sağlıklı mı, ömürlü mü? Yani
Yani şu anda tabii teknoloji gelişti, her türlü bant üretimleri yapılıyor.
hı hı.
Eskiden biraz daha kalitesiz olabiliyordu. Şimdi artık her türlü, her kalitede e, uzun vadeli dayanabilecek şekilde her türlü imalatlar gerçekleştiriliyor.
Hı hı. O, çok o zaman engelli vatandaşlarımız da müsterih olsunlar.
Biz en iyisini yapmaya çalışıyoruz.
Onlar da düşünüldü diyelim.
Tabii o konuda zaten yasal bir zorunluluktur.
Hı hı.
İnşallah onu gerçekleştirmek hem halkımız için tabii o yasal bir zorunluluk ya engellilerimize karşı saygı gereği bunu da kendimiz de yapmamız gerekiyor.
Ha, bu zaten yasal bir zorunluluk. Ha, çok güzel. Hı hı. Çok güzel. Peki bir şey soracağım. Denetlemeler yerinde yapılıyor mu? Teftiş ediliyor mu? Tabii arada geçerken başkanımızı tanıyanlar da selam veriyor.
Ee, şimdi Şimdi e, de, denetleme şöyle, bizim teknik kadromuz tamamen e, sahada bulunmakta.
Hı hı. Evet.
Kendim de dahil sabahtan akşama kadar.
Şimdi mesela örnek vereceğim başkanım.
Evet.
Şuraya baktığımızda, Ahmet abi gel. Şuraya baktığımızda bir çıkıntı görüyorum başkanım.
Evet.
Şimdi yol yapılmış, burada bir hata var diyebilir miyim?
Ee, yok şöyle gelin burada size göstereyim daha e, orası.
Ahmet abi gel. Dikkat et kendine, araba çarpmasın.
Şimdi kaldırım çalışmaları şöyle.
Hı.
Ee, ilk etapta tabii kaldırım kendi altyapısı vardı. Dolgu işlemleri var.
Evet.
Ee, onları sağlıklı bir şekilde taşıyıcı gücü e, yüksek malzemeden gerekli görüyorsunuz şu anda ileride kaya tozundan gerekli serimler yapıldıktan sonra e, sıkıştırma işlemleri yapılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Basınçlı makineler vasıtasıyla sıkıştırma işlemleri yapıldıktan sonra e, kendi bordürümüz son derece kaliteli e, ve güzel bir malzeme, özel üretim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, bordürleri döşeniyor. Arkasında bir daha E, gerekli sıkıştırma işlemleri yapıldıktan sonra e, kendiniz bir desen veriyorsunuz.
Hı hı.
Bu desene göre e, imalat e, ilerleyip gidiyor. E, şu anda bu sonlandırılmış bir imalat değildir.
Ha, o zaman şu anda biz yapım aşamasındayız. Bu kaba işçilik, bunun bir de ince işçiliği mi var diyoruz başkanım?
Evet. E, şimdi şöyle, bu döşendikten sonra gerekli ilk dolgu, derz dolgu işlemleri yapıldıktan sonra bir daha sıkıştırılacak.
Hı hı.
E, derz çizgileri kontrol edilecek.
Hı hı.
E, ondan sonra bir daha malzeme serimi yapılacak. Derz dolguları son haline getirilecek.
Hı hı.
Bir daha e, sıkıştırma işlemleri yapıldıktan sonra sonlandırılıyor. E, çalışma esnasında görmüş olduğunuz e, bazı eksiklikler olabiliyor.
Müthişsiniz. Hı hı.
O geri dönüşüm ekibi tarafından tamamlanarak e, sonlandırılıyor. E, şu anda e, gerçekten arkadaşlarımız son derece itinayla güzel bir denetim sistemi içerisinde e, şu anda işlemlerimiz devam ediyor.
Müthişsiniz. Hı hı. Eylül ayı sonunda vatandaşlarımız istedikleri kaldırıma kavuşmuş olacaklar.
İnşallah.
Hadi.
Hedefimiz bu. Allah bizi mahcup etmesin.
Hayırlısı. Amin. Evet, maalesef havanın azizliğine uğradık. Hava çok sıcaktı. Kameramız kapandı. Şimdi kalan röportajımızı burada çay bahçesinde devam edeceğiz. Başkanım, kesinti için özür dileriz. Kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Ee, son geldiğimiz noktada başkanım, e, bu kaldırımlar böyle mi kalacak yoksa bunlarla ilgili bir daha gelişimi tamamlanacak bir süreç var mı?
E, tabii ki e, bu kaldırımlarımız gerekli kaplama işlemleri bittikten sonra e, güzergah boyunca belirli sekiz metrede bir e, özel bu iklim şartlarına uygun e, kaldırımlara da zarar vermeyecek şekilde, asfalt kaplamalarımıza zarar vermeyecek şekilde fidan dikimlerimiz olacak.
Hı hı.
Yani
E, zarar vermeyecek şekilde derken zarar veren ağaçlar var mı başkanım kaldırımlara?
E, tabii kaldırımlarda e, malum e, köklerine göre, ağacın cinsine göre e, zarar veren ağaçlar da var.
Hı. Mesela?
<clears throat> Yani çınar ağaçları kaldırımlara göre bir ağaç değildir.
Değil. Değil. Evet.
E, daha derinlere düşey olarak çalışan ağaç tiplerini seçmek lazım. Hem asfalt çalışmaları <clears throat> açısından hem altyapıya zarar vermeyen e, ve kaldırımlarımıza da zarar vermeyecek şekilde özel itinayla seçilmiş, buranın durumuna göre, iklimine göre Ağaç tiplerini seçmemiz gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Çok güzel bir düşünce.
Gerekli çalışmalarımızı yaptık. İnşallah on beş Eylül'den sonra fidanlarımız gelecek. Bunların dikim çalışmaları yapılacak. E, cadde boyunca tek tip e, güzel bir görünüm, estetiği de son derece uygun olacak şekilde fidan dikimlerimiz olacak.
O fidanların güzelliğini biz gecelerde görebilecek miyiz başkanım?
E, İnşallah. Ayrıca aydınlatma çalışmalarımız olacak.
Ha, değil mi? Evet, önemli.
E, bu aydınlatma çalışmalarımızla caddemiz daha huzurlu, daha güzel bir görünüme kavuşacak şekilde halkımızın hizmetine sunulacak.
Müthişsiniz.
Güzel bir caddemiz olacak.
Hadi hayırlısı inşallah.
Halkımız müsterih olsun.
Ahmet abi, Eylül sonunda bir daha tekrar gelelim Ahmet abi.
İnşallah.
Gelip tekrar şey yapalım, buradan bir görüntü alalım.
Eyvallah. Eyvallah.
Ee, buyurun.
Ee, tabii burada e, şunu halkımıza söylemek isteriz ki halkımız her açıdan müsterih olsun. E, gerek kullanılan malzemenin kalitesi, gerek işin tekniğine uygun, fen ve sanat kurallarına uygun olarak yapılış tarzı, gerek denetimi ve gerek e, bütün ihtiyaçları da göz önünde tutulacak şekilde tasarımları, e, her açıdan biz halkımıza e, en uygun, güzel bir görünümlü bir cadde yapımı boynumuzun borcudur.
Hı hı. Hı hı.
Bunu halkımızın hizmetine sunacağız.
Çok güzel.
Halkımız müsterih olsun.
Bu yapacağınız bittikten sonra ort- kazandıracağınız bu güzel kaldırımlar e, işgallerle kirlenecek mi başkanım?
Bu son derece önemli bir konu. Aslında özellikle bayanlarımızın rahatsızlık duyduğu, sürekli dile getirdiği, sürekli bize e, şikayette bulunduğu bir konu.
Hı hı.
E, kaldırım işgalleri hakikaten son derece e, uygun olmayan bir tarz.
Hı hı.
E, kaldırım işgallerine son vermemiz gerekiyor. Bayanlarımızın rahat bir şekilde esnaflarımıza gir, giriş çıkışlarını sağlayacak şekilde, alışverişlerini yapacak şekilde, yolda rahat ve huzurlu bir şekilde yürüyecek şekilde kaldırım işgallerini sonlandırmamız gerekiyor. Bunu bayanlarımız için özellikle e, yapmamız gerekiyor.
Hı hı. Aslında bir yerden sonra tabii ki e, bayanlarımıza, kadınlarımız için zulüm ama bir, bir yerden sonra erkeklere bile zulüm haline geliyor başkanım. Yürüyemiyor insanlar caddede.
E, evet doğrudur son derece. Yani saatlerce kaldırımda e, oturup kaldırım işgallerini gerçekleştirmek e, hakikaten doğru bir hareket değildir.
Değil. Evet.
E, burada halkımızın e, yapmış olduğumuz anketlerde, yapmış olduğumuz çalışmalarda da halkımızın ezici bir çoğunluğu, yaklaşık yüzde doksan beşi e, bunu talep ediyor.
Çok güzel. İstek halktan geliyor o zaman yani bununla ilgili.
E, yani halk e, talep ettikten sonra gerisi teferruattır. Bizi ilgilendirecek bir konu değil. Biz halkımıza göre kendimizi yönlendiririz. Halkımıza göre icraatlarımızı gerçekleştiririz.
Hı hı.
Halkın e, istek ve talepleri bizim için emirdir. O emri yerine getirecek.
Programın sonuna geldik başkanım.
Evet.
Genç ilçemizin güzide vatandaşlarına söylemek istediğiniz bir şeyler varsa buradan alalım, sonra programı kapatalım.
Evet, teşekkür ederim. Buraya kadar zahmet ettiniz, geldiniz. Ee, tabii yapmış olduğumuz icraatları halkımıza ulaşımını sağlamak, bilgilendirmek, e, onlara her türlü e, bilgi edinme konusunda kendilerini, e, bütün şüphelerini giderecek şekilde onlara ulaşmamız bu son derece önemlidir.
Hı hı.
Halkımızın içerisinde bir uhde kalmasın, bir şek şüphe kalmasın. E, biz her halükarda e, işin içerisinde kadrolarımızla, teknik kadrolarımızla, e, kendi düşünce sistemimizle hizmetin en iyisini halkımıza kavuşturmak, halkımızı gerekli bütün hizmetleri gerçekleştirmek, e, o konuda e, büyük bir itina içerisinde, büyük bir ciddiyet içerisinde, büyük bir disiplin içerisinde inşallah bütün icraatlarımızı gerçekleştireceğiz.
Müthiş. Çok güzel.
E, bundan sonra da halkımıza müjdelerimiz devam edecek. E, yakında yakında çok daha büyük müjdelerimiz olacak.
Bitmedi diyorsunuz yani.
İnşallah e, halkımızın layık olduğu, gelmesi gereken seviyeye her türlü gerekli çalışmaları da yaparak e, halkımızın huzur ve refahı için çalışmaya devam edeceğiz.
Müthişsiniz başkanım. İnşallah biz de o güzellik haberleri almak için buraya tekrar geleceğiz. Tekrar sizden onları duymak isteyeceğiz.
İnşallah. Her zaman bekleriz, kapımız açıktır. Ee, bu nedenle buraya kadar zahmet ettiniz, geldiniz. Size ayrıca teşekkür ederiz. Ee, basınımız her zaman kurumlarla halkımız arasında bir köprüdür.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, diyalogların sağlanması açısından basınımız son derece önemli.
Teşekkürler.
Ayrıca sizlere çok çok teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun.
Biz teşekkür ediyoruz başkanım. Çok sağ olun. Evet. E, gençteydik. Gence geldik. E, altyapı çalışmalarını yerinde izlemeye çalıştık. Sizlere bununla ilgili bilgiler vermeye çalıştık. E, umarım aydınlatıcı olmuştur. Başkanımız da açık gönüllülükle sistemin, sürecin nasıl ilerlediğini ve nerede son bulacağını bizlere anlattı. E, biz görevimizi yerine getirdik. Takdir sizlerindir. E, buradan e, kamera arkasından Ahmet Zoroğlan'a çok teşekkür ediyorum. Bizleri yönlendiren Serdar Kaan'a çok teşekkür ediyorum. Ee, İnşallah sizler de bu programdan memnun kalırsınız. Kafanızdaki soru işaretleri giderilmiş olur. Görüşmek üzere.
Eyvallah. Hayırlı günler diliyorum.